Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda da karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi modern evimiz hazır. Yani yapmakta biraz zorlandık yani. Fotoğrafını baha baha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle köpeğim var da öbürü ölmüştü. Arkadaşlar dün bayağı video kapattıktan sonra madene gittik. Maden kastık ettik. Elmas set olduk sonunda. Abimin varmış, benim fazla elmasım da kalmadı, yok yani. Evet arkadaşlar size evi tanıtayım. Tanıtayım yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yer. Oğlum biz buraya neden ışık koymamışız? Her tarafa abim sandık koydu. Örsümüz var. İşte toprağımız falan filan. Ondan sonra burada bir şey yok diye hatırlıyorum. Burada bir şey yok. Burada var arkadaşlar. Cam mı koymuşuz buraya? Arkadaşlar burada tuvalet. Tuvalet de yaptık. Bak, o kadar fikirliyiz yani ki. Köyden malzeme çalarak yaptık. Evet arkadaşlar üst kata çıkalım. Hep abim bozmuş her tarafı ya. Arkadaşlar uğraştık uğraştık. Burayı da yaptık yani. Ben şuradan şunu alayım. İki tane mi? İki tane değil, 60 lazım bana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafalar falan filan bir ton malzeme kastık. Gördüğünüz gibi. Evet bakın böyle demir setim burada. Ondan sonra elmas kılıç bir tane daha yapmış abim herhalde, ben yapmadım bunu. Elmas kılıç falan. Evet arkadaşlar Nether'a gidelim bugün. Fazla konuşmayalım, Nether'a gidelim. Ama bana çakmak lazım. Çakmak neyden yapılıyor? Çakmağımız var mı? Egerimiz var. Ondan sonra burada en sandığımız var arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar end sandığını nereden aldınız derseniz o uygulamadan yaptık. Neden derseniz özel eşyalarımız var ve bunu abim her zaman karıştırıyor. Bu yani artık bir huy olmuş abim, her zaman karıştırıyor. Şimdi benim acilen çakmak taşı, çakmak bulmam lazım. Ama nereden bulacağım? Neden yapılıyordu oğlum çakmak? Çakıldan mı yapılıyordu ki?
Abim dedi ki biz bayağı maden kasak dedi. Ben de tamam abi kasak dedim. Gittik beraber madene. O kadar şey bulduk işte. Abimin daha artı elmasları kalmış. Biz tek mi öyle bir şey? Öyle biliyorum ben valla. Arkadaşlar buraya full toprak falan koydum. Buraya bir şeyler gelecek. Burayı kaldıracağız abimle birlikte. Ama çakmak taşı yok ya. Burada altınlarımız var. İşte bir şeyler var. Hayır ya, yok. Çakmak yok. Buraya da böyle kedi mi lan? He. Arkadaşlar arka tarafını da göstereyim size. Arka tarafı da böyle. Arka taraf böyle yani. Buraya çiftçiyiz ya, bir şeyleri getiririz. Evet. Bugün tekim. Çakıl. Aha çakıl buldum. Çakmak taşı. 3 tane. Bir tane demir lazım. Tamam yapalım demirimizi. Demir nerede vardı ya? Demir ben daha yeni bir yerde gördüm de nerede? Heh. Evet. Gördüğünüz gibi. Denizden aldım. Ona geldi. Bunu aldım böyle. Gittim abime bir attım. Abim ölüyorum ölüyorum yapma dedi. Demir nerede var ki abi ya? Arkadaşlar ben 3. bölümde şey olacağım yani netherite set olacağım. Arkadaşlar açık ve net söyleyeyim. Direkt yani. Bu ikinci bölüm. Yarın da 3. bölüm olacak. Nerede lan? Demir gördüm ben daha yeni. O demir yok lan. Üstümde mi gördüm ben? Nerede gördüm demiri? Oha. He, buradan çekiyor. Demir burada vardır herhalde. 39 tane varmış.
Bir tane çakmağımızı yapalım arkadaşlar. Demirlerimizi buraya koyalım. Bunlar buraya, bunlar da şuraya gelsin. Ama nereye yapmak istiyorum belli değil daha. Evin içine yapabilir miyim? Yapabilirim belki. Come on, come on. Evet, evin içine yapacağım, evet. Ama dur bir dakika. Şimdi yakamayıp da evi yakarsa. Yok ya, şu camları kırarım. Buraya abim yaptı bana şey yapmak için, gıcık etmek için ama gıcık olmadı. Olmayacak. Tavana çıkmam lazım. Oha. Hayır olmuyor da. Dur lan. İnşallah bunu yaptıktan sonra olur ki. Olacak bence, ben olacak diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet, Nether'ımızı açtık arkadaşlar. Hoppa. Şimdi gidelim. Arkadaşlar dünkü video iyi olmuş ya. Ben de izledim de. Dünkü video bayağı iyi olmuş. Saat arkadaşlar 11. Evet, 11. Arkadaşlar ara heykeli yapacağım video kapattıktan sonra neden derseniz onun mağaza. Abi ölmek istemiyorum var ya. Çık. Öldük mü? Hayır. Püf, püf, püf. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Güzel bir yanda doğdum ama. Buraya abimle gelir lootlarız yani. <laughs> Abim ölebilir. <laughs> Evet arkadaşlar, yapacak bir şey bulamıyorum videoda. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam.
Arkadaşlar burayı komple alacağım da. Bura böyle gidiyor, bura öyle. Ben de şaştım aldım. Evet arkadaşlar, modern evimiz böyle. Lan çık şu suda. Şuradan bir tane öldürmek istiyorum. Şu bir şey yazmış herhalde abi. Buraya bakmak istiyorum. Burada bulunmaz ha. Lan bir çıksana şuradan. <laughs> Allah Allah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tamam.